Merhaba arkadaşlar, bugün bir kurtarma operasyonundayız. Başarılı oluruz umarım ve ilk mermiyi sıktı bana. Arkadaşlar silah çok geç değiştiriyor mermi. O yüzden başaramıyorum. Headshot. Sana da bir tane. Sen geber. Hayır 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 hayır. Bir tane daha. Hayır, bir tane daha. Öldü. Hayır. Son iki, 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 son iki. Lütfen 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 lütfen. Ya bu yukarıdakini ben öldürmemiş miydim ama? Yedi bir tane. Bir tane daha yedi. Arkadaşlar çok geç değişiyor. Çok geç. Hayır. Çat. İki tane yedi. Aslında iyi mi gidiyorum bilmiyorum. Çat. Hayır ya, nasıl yemedin? Hayır abi, nasıl yemezsin sen ya? Yukarıdan biri daha gelecek ve geldi. Abi bu PUBG gibi değil ki ya. Oo. Sonunda görevi tamamladım. Ödüllerimize bakıyoruz. Abi sağlık kit çıksın, kit. Evet, yeni bölümümüze zor. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bravo. Arkadaşlar buna da sağla sıkıyorsunuz, solla yön veriyorsunuz. O yüzden biraz ters geldi bana. Scar'la. Scarlet.
Abi kafadan yedi mi daha çok alıyor. Hayır, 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 hayır. Çok iyi. Görevi tamamladık. Arkadaşlar yeni bir göreve yine başlıyoruz. Daha zor bir göreve. Aa, ne oldu? Başladım. Atla diyorum. Arkadaşlar dediğim gibi solla yön veriyorsun. Sağla sıktığın için benim için alışık olmadığım durum söz konusu olduğu için hadi. Neye daha peşinden geliyorsun acaba? Abi Scar hiç bu kadar saçma salak kullanacağım aklıma gelmezdi ya. Bir görev daha tamamladık ama bir yıldızla. Çok iyi. Evet arkadaşlar. Bir bölüme daha başladım. Ama bir şey diyeyim mi? Scar'ın sesi o kadar güzel ki. Abi bunlar dibime gelip nasıl sıkabiliyorsunuz bana ya? Scar'ın sesi çok güzel değil mi arkadaşlar? Abi nasıl öldürdün beni ya? Yeniden başladım. Yeniden başlayacağım. Dibime kadar gelip oyunu başlatırsan ölürüm tabi. Bekleyin, sakin olun. Sakin olun. Bak sıkma bana. Bak sıkma bana. Sıkma bana bak. Bak canım az. Canım az. Canım az. Charger dönüşüne kadar öleceğim. Abi yine öldüm. Abi yine başladım. Pes etmeyeceğim. Abi 20 tane mermiyi ölme ama, tamam mı? Çok iyi. Bombayı akıl etmemiştim ve bombayla öldürdüm.
Bu adam da inadına oraya gidiyor ama ya. Arkada koca koskoca makine tüfek şeysi var. Süper. Artık öğrendik. Abi can yolun ortasında can değiştirmez ya ama ya. Şuraya bak, öleceğim ya. Bir görev daha yapıp videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Aa, bu ne? Abi bana vurmamaları gerekiyor. Bana vururlarsa bak bir canı kaldı bak. Bir canı kaldı. Bir canı kaldı. Abi düşmanın bu kadar da dibine girmezsin herhalde ya. Salak. Bir de vuramıyor bak. Çok iyi. Yapabiliriz bence arkadaşlar. Oo, helikopterden. Birazdan önüne atmam gerekiyor. Yes. Düştü. Bir daha gitti. Hayır, ölme. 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 Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Oyun yeter. Yarın görüşmek üzere.